Gelebilir miyim?
Buyurun Defne Hanım.
Nasıl gidiyor? Hamilelik zor mu?
Yani şimdiye kadar bir zorluğunu görmedim. Birkaç kere midem bulandı. Kokular rahatsız ediyor.
Çok garip bir durum değil mi? Bizim bebeğimiz. Ama senin karnında. Annesi benim. Ama sen doğuracaksın. Seni hiç tanımıyorum.
Siz bir de beni düşünün. Sizler, bu ev, karnımdaki bebek. Bambaşka hayallerim vardı benim.
Neydi hayali?
Okuyacaktım ben. Avukat olacaktım. Hukuk kazandım ama gidemedim. Baba baskısı işte. Küçükken de doktor olmak istiyordum.
Ne doktoru?
Bilmem işte çocukluk. Okula geliyorlardı aşıya öyle bembeyaz önlüklerle. Heves ediyordum.
Ben de çocuk doktoru olmak istiyordum.
Siz çocukları çok seviyorsunuz öyle değil mi?
Hem de nasıl? Deli gibi. Ama kendi çocuğumu doğuramadım. Kaderimizde ne yazıldıysa o.
Kim bilir daha neler yaşayacağız.
Kim bilir? O adamın elinden nasıl kurtuldunuz?
Kahraman Bey kurtardı. Bir anda Maksut'un elinden silah aldı.
Sen de silahın önüne geçmişsin. Kendi canını koymuşsun ortaya kahramanı korumak için.
Ben benim yüzümden kimsenin başına bir şey gelsin istemedim.
Neyse, sen çok yoruldun, dinlen biraz. Bir şey daha soracağım sana. Sen kahramanı daha önceden tanıyor muydun?
Yo, yani bizim için her zaman Kahraman Bey'di o. Tarlaya bahçeye geldiğinde görürdük. Neden sordunuz?
Merak ettim.